Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar <laughs> PES 2000 şu dilim döndü biliyor musun? Uf. Çok iyi bu arada takım. Neyse arkadaşlar, bugün arkadaşlar yine bir efsane derbiyle karşınızdayım. Evet. Bu efsane derbi. İlk maç Barcelona 2-1, sonraki maç 2-1 Barcelona. İlk maç Manchester ilk maç Barcelona 2-1 yendi. İkinci maç bizim takım Manchester United 2-1 yendi. Sonra 4-2 yendi. Yani şu anda şey daha üstün. Bizim takım daha üstün yenme olarak. Bir de bu takımı yeniyormuşuz. Kolay lan aslında. Hayır bebek demeyeyim de ama cidden bir kolay takım. Ben aslında her bir takıma gol atıyordum ve efsane bir gol geldi şu anda Neymar'dan. Durma Neymar, zıpla Neymar. Of, 4858'lik birine böyle bir gol oğlum. Oğlum bak ben bir de fazla olduğunu düşündüm. Petr Cech'i kaleye gittirdi, kaleye. Taraftarlar tuştu, sinirlendi rakip bu arada biraz küçük kafa. Zico, Maradona efsane. Maradona hiçbir faul yok bu arada orada ve takımda da bu arada iki efsane var. Messi, bakın Messi orada görüyorsanız, bakın tam şurada duruyor. Aha hayır hayır, bir yanlışlık yüzünden şey gol atmak salak Pedri. Bir de oradan gol yiyormuşuz var ya. Bakıyorsun öyle lan Amur. Bir kere de dünya. Ellerimi doldur. Hadi oğlum sen de çok yerde oyalanıyorsun vallahi bu arada. Cidden çok yerde oyalanıyorsun. At bakayım abine. At abine. Kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Pas atamayacak. Ayaksız. Püh senin gibi kaleciye. Püh. Püh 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 püh. Arkadaşlar dakika yetmezse biraz keseceğim. İkinci yarı biraz kesebilirim. Mbappe kaleci. Kornere gidiyoruz. Evet, korner vuruşu geldi. Korner korner. Bence Maradona kısa köşe vuruşu kullanacak dermişim. Haydi bakalım. Git bakayım. Zıpla Neymar. Zıpla Pedri. Durma Pedri.
Ve N'Golo Mbappe. N'Golo Mbappe attı arkadaşlar. Maçı bu arada yarıda kesebilirim. Biz 9. dakikada keserim. 9. dakika diyorum. 9 olsun keseceğim bu arada valla. Arkadaşlar Zico gol atıyor. Şu anda ve ben de kavga çıkarmak istiyorum. Maçta kavga çıkıyor. Ama Ronaldo benim en sert oyuncum şu an kavgada olarak. Sizin en sert oyuncunuz kim? Bana yorumlarda bildirin. Hayır. Tuttum. Yemin ederim tuttum. Allah çarpsın. Tuttum. Vur. Kornel vuruşu.
Evet. Orta geldi. Piu. Evet. Atak istiyoruz şu anda.
Bir tane kavga çıkarayım mı arkadaşlar? Kavga çıkarayım. Tamam, siz istediniz, kavga çıkaracağım. Vallahi kavga çıkaracağım. Yemin. Yeminle kavga çıkarmak istiyorum. İkinci yarı görüşürüz. Bu oyun çıtlatma sesi. Evet. Güçlendik arkadaşlar. Bu arada çıtlattık ya. Rashford şu anda burada. Zico. Haydi Neymar, haydi Neymar, haydi. Tam zamanı değil, tam zamanı değil şimdi. Hadi, hadi bir tane. Hadi. Ve bam bam at bam. Evet. Çalım atmak isterken ben.
Evet.
At aslan abine. Ver bakayım kaptanına. Ver bakayım. Kaptan mısın, salak mısın? Kendini yere atan velet misin yoksa? Evet. Benim ikonik sözüm ne söyleyeyim mi?
31.
Şaka şaka, benim şey sözüm cidden. Ben velet sözünü bayağı kullanırım. Velet, velet. O sözü bayağı kullanırım. Mesela şöyle, şu velede bak lan. Mal velet lan. Ama <laughs> arkadaşım Gürkan diye bir çocuk var. O diyor ki dayak yersin. <laughs> Ama seviyorum Gürkan'ı ya. Valla. Mbappe senin ben. Evet arkadaşlar, tribünlere gidiyor. Bizim tribünler senin adı ne der? Burak Reis maçı izlemeye gelmişti.
Bir güç geldi Burak Reis deyince arkadaşlar. Yok, güç gitti. Abi kavga olmasın bayağı isterim bu arada ben. Yemin ederim. Ama Ronaldo işte, Ronaldo'yu kavga ettirmem çünkü bayağı sert oynuyor Ronaldo.
Korner vuruşu. Şöyle atayım ben. Aferin sana. Aferin bana. Evet.
Dakika 80'de görüşürüz. Bakayım maç kaç kaç.
Evet, dakika 80 oldu. Dakika 80 oldu arkadaşlar.
Az önce 80'de.
Şimdi ben kime kullansam buna kullanayım ben. Acıdım ben sana.
Uf, Neymar'a bak be. Neymar abim. Bir. Atak. Vurdu.
Bye bye. Maç bitti.